Yasa dışı yollardan sağlanan kazançla ele geçen parayı kötü, uğursuz anlamıyla niteleyen renk kara doğru cevap.
Kara.
5 harfli ilk kelimemizin sorusu geliyor. Bir babanın liderliğinde yasa dışı işlerle uğraşan örgüt.
Ay bunu biliyorum ben.
Aa, ne babası efendim?
Vallahi biliyorum. Aa.
Aa, yok estağfurullah, niye ayıp olsun?
Ay çok ayıp. Ay ne babası? Harf alayım.
Verdik, harf verdik. Sicilya'da çok varlardı.
Mafya.
Mafya efendim doğru cevap. 5 harfli ikinci kelimemizin sorusu geliyor. Bakın nasıl sormuşuz. Ay çok tatlı. Edebiyatın süslü tabirlerinde kırmızı ve alımlı dudaklara yakıştırılan bir meyve.
Kiraz.
Kiraz doğru cevap. Efendim 6 harfli kelimemizin sorusu geliyor. Batı kökenli ama bildiğimiz de bir kelime. Buyurun gelsin. Başka birinin düşündüklerini hiçbir bağlantı olmadan algılama, geleceği görme gibi doğaüstü yeteneklere sahip anlamında bir sıfat.
Öngörü.
Sıfat.
Ay ay olmadı.
Evet.
Evet.
<clears throat>
Bir şey görme.
Şimdi burada biraz, bu biraz şey.
Olmadı. Evet.
Bu bir sıfat. Böyle bir şey, böyle bir
Üçüncü göz falan öyle bir şey yok tabii. Yani hani şey.
kahinler böyle güçlerim var diyor.
Ay işte oldu olan yani.
Efe, ha, durdurdunuz mu siz?
<laughs> Evet.
Aa!
Vallahi.
Niye?
Öngörü diye atladım çünkü.
Hayır değil efendim.
Evet değil. Kahinlerde olur. Yetenek değil.
Akıl sır erdiremediğimiz olaylar için de kullanılır.
Allah işte gitti gitti.
Paranormal activity gibi düşün.
Evet. Hmm.
Activity mi? Psişik ya.
Ben kendi kendime şöyle üzgün üzgün alkışlayayım mı? <laughs> Ay.
Vay be. Ya Arzu Hanım gerçekten.
Bitti işte.
Ne bitti?
<laughs>
<clears throat> Bundan sonra bakın bir şey söyleyeyim mi? Asıl şimdi başlıyor.
Haydi bakalım.
Bundan sonra o kadar rahatız ki.
Hadi inşallah.
Harf mi istiyorsunuz?
He.
Harf var.
Vallahi.
Tabii.
Yapıştır.
İstediğiniz kadar. 7-8 alfabe alırız buraya.
Oh.
Bakın süremiz de var çünkü.
<laughs> Ha iyi var.
Rahat rahat. Şimdi bakalım. Efendim 6 harfli ikinci kelimemizin sorusu geliyor. Kendisi olumsuz yapısı itibariyle bir kelime. Girişi ve dönüşü aynı olan, hiçbir yere ulaşamayan yol veya sokak.
Çıkmaz.
Çıkmaz doğru cevap. 7 harfli ilk kelimemiz geliyor. Bakalım neymiş? Fransızca kökenli möble sözcüğünün İtalyanca kökenli karşılığı.
Mobilya.
Mobilya doğru cevap.
Vallahi yarışmanın ortasındayız Arzu Hanım. 2 dakika 43 saniye süremiz var. 2400 puan da puanımız var.
Pis ışık beni mahvetti.
O pisişik Allah onu ne yapsın?
Ne yapsın?
Efendim 7 harfli ikinci kelimemiz geliyor. Buyursunlar. Mecazi anlamda tutum ve davranışlarında uyum olan kimseleri niteleyen bir söz.
Uyumlu diyeceğim. Orada olmaz zaten değil.
Yani tutum ve davranışlarında uyum olan ya da şey gibi de düşünebilirsiniz.
Uyumlu olan. İstikrarlı olmadı.
Harf alın ya.
Ha, harf alayım.
Harf aldık. Ona basmayın hemen.
Ne yapayım? Basmayayım.
<laughs> Şey gibi böyle bir mesela ben bir size çok tatlı davranıyorum, bir ters davranıyorum.
Uyumak <laughs> ne gibi?
Neyimdir ben?
Gel git.
Hayır yani bir işte böyle bir bu tarafa bir ruhsal bakımdan bir neyimdir ben öyle olsa?
Değil. Olmadı. Gel git de olmadı zaten. Ha. Ay.
Ben size bir Arzu Hanım diyorum, bir Arzu Hanım aman be diyorum.
Anladım. Anladım.
Mesela bu neyim ben?
Anladım. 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 Gelmiyor işte.
Peki ip üstünde yürüyorum ben efendim. Neyimi korumak zorundayım?
Denge. Ay dengesiz.
Efendim olumlusu onun.
Olmadı. Dengeli.
Dengeli doğru cevap.
Ruhumu teslim ettim.
Evet biz bari almayalım diye geri şey yaptık, yardımcı olmaya çalıştık. <laughs> Evet 8 harfli ilk kelimemiz geliyor.
Ay.
Bakalım nasıl sormuşuz onu. Isıyla sterilize edilerek uzun zaman saklanabilecek biçimde kutulanmış yiyecek.
Konserve.
Konserve doğru cevap.